Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Böyle ipim bakın bu şekilde rengi ve kalınlığı orta boyda bir kalınlıkta ip. Ben sizlere modeli anlatacağım arkadaşlar. Biraz rahatsızım, rahatsızlıktan dolayı yani sesimde böyle bozukluk var arkadaşlar. Grip olmuşum. Ee, kusura bakmayın. Ben şimdi ilmeklerimi attım. Bu şekilde üç modelimiz üç ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. üç, altı, dokuz diye. O şekilde ilmeklerimi attım. üç, altı, dokuz artı bir ilmek de bakın kenar için attım. O şekilde ayarlayabilirsiniz. Şişimi çıkardım ve ben bir sıra ters olarak e, modelimi, ilmeklerimi öreceğim arkadaşlar. Zemini hazırlamak adına kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başladım arkadaşlar. Şöyle tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Sonrasında ön yüzünde modelimizi uygulamaya başlayacağız arkadaşlar. Sizler modelin altına lastik örebilirsiniz, haroşa örebilirsiniz. İstediğiniz lastik modellerinden uygulayabilirsiniz. Çok güzel yelekler, bebek yelekleri, yetişkin kazak, bluz, süveter ne örmek isterseniz örebileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Şimdi ön yüzüne geldim ve modeli uygulamaya başlıyorum bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz. Bakın. Bir ilmek ters örüyorum. bir, iki ilmek düz. Bir ilmek ters. bir, iki ilmek düz. Bir ilmek ters. iki düz, bir ters. iki düz, bir ters olarak birinci sıramızı tamamlamış oluyoruz. Bakın. iki ter, bir ters, iki düz, bir de kenar ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Bakın. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde ise pardon. Arka yüzünde ise aynı şekilde gördüğüm gibi örüyorum. iki ters, bir düz. iki ters, bir düz. O şekilde örüyorum. Yani önde ördüğümü arkada gördüğüm şekilde örüyorum. iki ters, bir düz.
Bir düz. Bakın bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış olalım. Şöyle bakın. Bu şekilde zeminimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Bakın bir, iki. Bu iki düz ilmeğin arasından giriyorum şuradan. Bir ilmek çıkarıyorum. bir. Bir doladım. Pardon. Bir ilmek çıkar. Tekrar yapalım arkadaşlar. Bakın bir ilmek çıkardım. Bir doladım. İki ilmeği beraber düz örüyorum. Bakın. Şöyle ikisini beraber düz ördüm. Bir ters. Bakın iki ilmeğin arasından bir düz, bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz ördüm. Şöyle. Bir ters, iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir doladım. İki ilmeği beraber örüyorum. Bakın. Bir ters, iki ilmeğin ortasından bir ilmek aldım. Bir doladım. İki ilmeği beraber düz olarak örüyorum. Bir ters. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bu sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bir ters. Burada kalan iki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüm arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde modelimizin e, yani üçüncü sırası bu şekilde oluyor. Burası iki sıra zemin kurduk. Bir sırada modeli uyguladık. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. Bir ters, iki ters. İki tane ilmeğimi ters ördüm bakın. Üç ilmeğimiz vardı. Buradaki ilmeği örmeden aldım. Burada bir düzüm var. Bakın belli oluyor. Bir düz, bir ters, iki ters. Üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir ters, iki ilmek ters, üçüncü ilmeği örmeden aldım. Bir düz, bir ters, iki ters. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. Bir düz, bir ters, iki ters. Üçüncü ilmeği örmeden aldım. Bir düz, iki ters, Ve üçüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm, bitirdim arkadaşlar. Bakın arka yüzünde bu şekilde. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın böyle görüntüsü oluyor arkadaşlar. Ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ilmek ters. Bakın bu örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bakın bir ters, örmeden aldığım ilmeği alıyorum. Örmeden aldım tekrar. Buradaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Bakın şöyle. Bir ters, örmeden aldım. Bir, iki tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Tamamlayalım. Bakın örmeden aldığım ilmeği iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum şöyle. Bir ters, örmeden alıyorum. Bir, iki, örmeden aldım. Bir ters. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ve sıra sonuna geldik arkadaşlar. Örmeden aldığımı üzerinden geçirdim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bakın bu şekilde görüntümüz oluştu. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bir ters, iki ilmek ters, bir ilmek düz. Gördüğüm şekilde bakın. Bir, iki ters, bir düz. iki ters, bir ilmek düz. iki ilmek ters, bir ilmek düz. Bakın iki ters, bir ilmek düz. Bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Bakın iki ters bir düz arka yüzünde. Şimdi modelimiz bitti arkadaşlar. Bakın birinci modelimiz bu şekilde bitti. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da beraber yapalım. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, ikinci modelin kurulumunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir düz, iki düz, bir ters, Bir düz, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, modelimizin birinci sırası bu şekilde kurduk. Şimdi arka yüzünde de yine aynı şekilde devam ediyoruz. Burası modelin ara kısmı. iki ters, bir düz. iki ters, bir düz. Yani modelin zemini arkadaşlar. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz. Bakın modelin zeminini hazırladıktan sonra şimdi ikinci modelimizi kuracağız. Bakın biraz daha örünce daha net belli olacak arkadaşlar. Şu an model tam net belli değil bakın. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada burada nasıl yapıyorsak aynı işlemi burada yapacağız. Bakın bu iki ilmeğimin arasından giriyorum. Çok pardon. Bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. Bakın bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, iki ilmeğin arasından giriyorum. Bakın bir düz, bir doladım. İki ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir ters, iki düz, bir doladım. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir ters, iki ilmeğimin arasından bir düz ördüm, bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm. Bakın arkadaşlar, bu sıramızda bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, ikinci modelde bu şekilde kurduk. Arka yüzünde yine aynı şurada iş, kurduğumuz şekilde kurduk arkadaşlar. Arka yüzünde de yine bu videoyu başa alıp izleyebilirsiniz. İkinci modelin yapımında o şekilde yapmış olursunuz arkadaşlar. Bakın hafiften belli olmaya başladı ama ben daha bir büyük çalışma yaptım. Şöyle sizlere göstereyim. Bakın Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın yapımı da kolay arkadaşlar. Yani bu modelle neler yapabiliriz? Yelekler yapabiliriz. Atkı örebiliriz. Bere örebiliriz. Bebek yeleklerinde kullanabiliriz. Yine istediğimiz örgülerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.